Kıymetli kayısı üreticilerimiz, iki yıldır klon gübreyi ilçemizdeki bütün kayısı çeşitlerinde uyguladık. Bu çeşitlerin e, bir yaştan on beş yaşına kadar olan tüm yaş e, sıralamasında ve farklı rakımlarda yüz elli rakımdan dört yüz elli rakıma kadar farklı bahçelerde e, set olarak dönemi dönemine her dönemde uygun olan formülasyonu doğru dozda kullandık. Bütün çeşitlerde inanılmaz başarılar sağladık. Ancak ilçemizde iki yıldır e, özellikle e, iki bin yirmi dört yılında Prisya e, çeşidinde e, birçok üreticimizde meyve tutum sorunu oldu. Bizim e, yüz elli rakımda şu anda içinde bulunduğumuz e, Suçatı Mahallesi'ndeki havadar bir bahçede iki yüz rakımda ve Sakız Mahallesi'nde dört yüz dört yüz elli rakımda üç ayrı bahçede set olarak uyguladığımız e, klon gübrenin başarısı mükemmel oldu. Elbette bu tesadüf de olabilir. E, Yüce Yaradan'ın bize bir lütfu da olabilir. Bunu e, ilerleyen yıllarda bunun tesadüf olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Ancak biz ziraat mühendisleri olarak her çeşidin kendine göre e, yetişme tekniğini araştırıp doğru besleme programı uygulayıp, doğru budama programı uygulayıp, doğru ilaçlama programı uygulayıp e, üreticimize hizmet vermek zorundayız. Prisya'da klon gübreyi kullanmakla birlikte e, doğru zamanda doğru ilaçlama tekniği de uyguladık. Diğer for, e, çeşitlerden farklı olarak Prisya'nın bazı bakterilere e, daha fazla hassasiyetini hepimiz zaten yıllardan beri biliyorduk. Biz klon gübreyi kullanmakla birlikte aynı zamanda doğru bir ilaçlama programı da, doğru bir budama programı da uyguladık. E, bu başarımızın tesadüf olup olmadığını elbette zaman gösterecek. Ama biz şimdiden size e, uygulamamızın başarısını göstermek istiyoruz. Bu konuda e, samimiyiz, e, görevimizi yapıyoruz. İnşallah e, elbette Yüce Yaradan bize biraz önce söylediğim gibi e, torpil de geçmiş olabilir. Fakat e, önümüzdeki senelerde de inşallah aynı başarıyı biz yakalayacağımızı umuyoruz. Çünkü bazı uygulamaları hakikaten tesadüfen değil, bilinçli olarak yaptık. Yıllara dayanan. Biz klon gübreyi on beş sene süren bir Ar-Ge çalışmasıyla yakaladık. İki yıldır da bu bahçelerde sadece klon gübre kullandık. Hiçbir hormon kullanmadık. Tarım Bakanlığı'nın tavsiye ettiği e, ruhsatlı gübreler ve ilaçlar dışında kendi gübrelerimiz ruhsatlı Tarım Bakanlığı'ndan zaten. Tarım Bakanlığı'nın bahset, e, tavsiye ettiği ve ruhsatlı olan ilaçların haricinde hiçbir ilaç kullanmadık. Bu bahçelere size paylaşarak bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Bugüne kadar yetiştirdiğiniz beş altı yaşına kadar gelmiş bahçelerinizi e, bence bir sene daha kesmeyin. Doğru teknik uygulayarak e, hep birlikte beraber mücadele edelim.
Kıymetli üreticilerimiz, özellikle meyvedeki standart olgunlaşmaya, mükemmel meyve iriliğine, mükemmel renk oluşumuna ve ağaca meyvenin homojen şekilde dağılımına dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu bahçe yüzde sekseni bir seferde toplanır. İkinci seferde de hasat biter. Bu size inanılmaz derecede işçilik avantajı sağlayacaktır. Meyvelerin hep bir anda irermesi gerçekten muhteşem bir şey. Gübremizin kayısıya ne kadar uygun olduğunu.
Muhteşem bir görüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir dalda ki meyvenin ne kadar güzel irermesi, renk yapması. Hemen arkasındaki iki meyve, hemen arkasındaki iki meyve gerçekten muhteşem bir görüntü.